Bir kuşum kuş kuş kuşlar öter bunu bilin.
Burada çok az ağaç var. Su damlalarını daha çok ağaç olan bir yere bırakmalıyım. Mesela bir ormana. Ormanda binlerce ağaç vardır ve hepsinin de su damlasına ihtiyacı var. O zaman es rüzgar, es de gidelim buradan.
Şu bildiğiniz nehirdeki, ırmaktaki, göldeki, denizdeki, buluttaki, o bildiğiniz musluktaki, bardaktaki, şişedeki, içmek istediğiniz.
Peki fidanları neden sulamadı? Anladım. Demek yetmedi. Ne yapalım? Ne yapalım? Keşke burada çok daha fazla ağaç olsa. Çok fazla ağaç olsa, burası büyük bir orman olsa, o zaman yağmur bulutlarını çekebiliriz. Arkadaşlar bana yardım eder misiniz? Süper. Hepimiz ayağa kalkıyoruz o zaman. Hadi hep beraber. Evet, ellerimizle kaldırıyoruz. Bakın ne kadar çok ağaç olduk, gördünüz mü? İşte kocaman bir orman. Ah.
Beni çağıran siz misiniz? Evet! Kocaman bir orman. O zaman ne duruyoruz?
İşte buluştuk suyla, buluttan toprağa, topraktan köklere, köklerden meyvalara. İşte buluştuk suyla, çimenler, çiçekler, ağaçtan insana. İşte buluştuk suyla. Denizden bulutlara, buluttan canlılara, işte buluştuk suyla. Denizden bulutlara, buluttan canlılara, işte buluştuk.
Suyun önemini öğrendim. Suyun önemi olmadığında biz mesela yaşayamayabiliriz. Su damlasının ne olduğunu öğrendim. Susuz yaşayamayız.
Evet.
Ben suyun önemini aldım. Suyun çok önemli olduğunu.
Hocam oyunu nasıl buldunuz?
Ben bayağı beğendim oyunu. Yani verdiğiniz mesajlar olarak ve çocuklara şey olarak, görsellik olarak çocukları bayağı etkilediğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Oyun çok güzeldi gerçekten. Çok beğendim. Oyuncular da harikaydı. <laughs> Bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam.
Merhaba.
Hoşçakalın.
Abi oyundu. Severek izledik. Teşekkür ediyoruz. Çocuklar ve biz çok mutluyuz.
Çok güzeldi hocam. Çocuklarım da çok beğendiler.
Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
Bak ne diyor? Keşke bir daha olsa diyor.
Keyifli, çok güzel.
Elinize emeğinize sağlık. Çok güzeldi prodüksiyon. Çok beğendik. Teşekkür ederiz böyle önemli bir konuda gösteri yaptınız.
Nasıl?
Çocuklarım adına ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Okul müdürümüz.
Hamza Öztürk.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Evet, ben bu gösteri için Büyükşehir Belediye'mize ve İSKİ yönetimine çok teşekkür ediyorum. İlk kez böyle düzeyli bir sanatçı topluluğuyla tiyatro yapıldı bu salonda. Ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. Teknik elemanları da dahil. Çok teşekkür ediyorum. Tabii su hayattır. Bunu eğlenceli ve didaktik şekilde oynayan sanatçılar, umuyorum ki hem çocuklarımız eğlenmişler, orada bir şeyler de öğrendiklerine eminim. Ben teşekkür ederim.
Topraktan.